Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız iki bin on bir model Peugeot iki yüz altı Plus. Ee, bu cihaz aynı zamanda e, Peugeot iki yüz yediye de oluyor arkadaşlar. Şimdi cihazın ben size kısaca kullanımını anlatacağım. Öncelikle bu cihazın montajını yaparken elektronik veya plastik aksamda kesme veya biçme işlemi kesinlikle yapılmıyor. Direkt orijinal soketlerine birebir montajı yapılıyor arkadaşlar. Direksiyon kumandamız görmüş olduğunuz gibi aktif çalışıyor. Ses kalitesi gayet iyi. dört çarpı elli watt MOSFET çıkışı var. Bunun haricinde bu cihaza geri vites kamerası montajı yaptık. Arabayı geri konumuna al-, aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi geri vites kamerasına geçiyor. Geriden çıktığımız zaman da arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyor. Bunun haricinde arkadaşlar, ee, cihazın kullanımına şimdi geçmek istiyorum. Cihazımız iki gigabayt RAM'li Android bir cihaz. Dokunmatik ekranı var. Ekran dokunmatik hassasiyeti, e, çok, e, güzel arkadaşlar. Normal bir cep telefonu hassasiyetinde kapasitif ekran dokunma hassasiyeti var. Navigasyondan başlayalım. Cihazda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunda, e, herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. İnternetsiz çalışan bir navigasyon programı. Sağ alt köşeye basıyoruz arkadaşlar. Yeni rota diyoruz. Adres diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor arkadaşlar. Daha sonrasında çıkmak istersek de arkadaşlar yine buradan sağ alt köşeye basıp çıkış yapmamız yeterli. Okey dediğimiz zaman menüden çıkıyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar radyomuz var. Radyonun kullanımı da çok basit. İstersek buradan hızlı arama yapabiliriz. İstersek yine direksiyon kumandası üzerinden hafızadaki kanalları gezebiliyoruz arkadaşlar. Ses açıp kısabiliyoruz. Ee, istersek birden altıya kadar da kanallarımız var. Hafızaya alabiliriz bu birden altıya kadar olan kanalları. Hangi kanalı hafızaya almak istiyorsak onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve mevcut kanalımızı oraya hafızaya alıyor arkadaşlar. Buradan da geri çıktık. Video seyredebiliyoruz cihaz üzerinden. Cihazın kendi hafızası var. Kendi hafızasına yüklemiş olduğumuz videolar da olabilir. Veyahut da S D kart girişimiz veya, e, flash disk üzerinden torpidoya çekmiş olduğumuz bir flash diskimiz var. Flash, e, disk bağlama yerimiz var arkadaşlar. U S B bağlama yerimiz. Buradan flash disk ve hard disk de bağlayabiliriz. Bunların içindeki video ve müzikleri de bu cihazdan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Bunun için de, e, sadece video menüsüne girmemiz yeterli. İstersek buradan listeden de seçim yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu aşağıdaki bakın, e, arkadaşım gösteriyor şu anda. Teyip bölümü de değişiyor. Buraya D V D çalar bir teyip takılıyor. Tuş takımını görüyorsunuz. Orijinal göğüs rengiyle aynı yanar. Turuncu. Buradan da ses açıp kısabiliyoruz ve di-, e, cihazı buradan da kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda burada da S D kart girişimiz var ve D V D girişimiz var. Bunları da aktif bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar buradan da çıktım. Müzik dinleyebiliyoruz cihaz üzerinden. Müzik dinleme de yine aynı şekilde. Cihazın kendi hafızası olabilir. S D kart veya U S B üzerinden takmış olduğumuz harici bellek içindeki müzikleri de bu cihazdan kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kullanımı da normal video, az önce anlatmış olduğum videonun kullanımıyla aynı.
Bir sonraki menümüze geçtik. Bluetooth'umuz var arkadaşlar. Bu da çok önemli. Telefonumuzun e, Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yapıyoruz ve artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. İstersek rehber paylaşımı yapabiliriz buradan. Rehber paylaşımı yaparsak eğer şöyle bir avantajımız var. E, arayan kişileri ismiyle görebiliriz veya buradan rehbere girip isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz arkadaşlar. Bir de B T müzik özelliği var. B T müzik özelliği de arkadaşlar telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların ve dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarmamıza yarıyor. Artık onları da araba ortamında kablosuz bir şekilde dinleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan da çıktık arkadaşlar. Ayarlar menümüz var. Ayarlarda en çok yapacağımız internet bağlantısı. Pardon, buradan geri çıktım. En üstte ağ ve internet yazıyor bakın. Ağ ve internete girdik arkadaşlar. Ağ ve internete girdikten sonra burada kablosuz bölümüne giriyoruz. Kablosuz bölümüne girdikten sonra burada ağ arama yapıyor. Bulmuş olduğu ağlardan herhangi birine bağlanmak için üzerine tıklıyoruz ve şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da buradaki kullanabileceğimiz uygulamalar Google Chrome. Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. Play Store'umuz var. Uygulama indirebilirsek, uygulama indirmek istersek Play Store'u kullanıyoruz. YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliriz arkadaşlar. Mobil T V özelliği var. Mobil T V özelliği üzerinden e, televizyon seyredebiliyoruz. iki yüze yakın kan-, televizyon kanalı. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Easy Connect özelliği var. Ekran paylaşımı. İnternetini bağlamış olduğumuz telefonun ekranını paylaşabiliyoruz bu özellik sayesinde. Telefonumuzun yine Android ve iPhone olması fark etmiyor. Google haritalar var arkadaşlar. Yine internet üzerinden Google haritaları kullanabiliriz. Yandex navigasyon kullanabiliriz. İnternet üzerinden kullanabileceğimiz uygulamalar da bu şekilde. Yine Play Store'dan indirdiğimiz uygulamaları da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ee, cihazımızın kısaca kullanımı bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garaj'la iletişime geçin. İyi günler arkadaşlar.
موجوع قلبي.